8 Nisan tarihinde dünyada ve Türkiye'de yaşanan önemli olaylar. 1904 Fransız ve İngilizler arasında Entente Cordiale Anlaşması imzalandı. Bu anlaşma iki ülke arasındaki sömürge anlaşmazlıklarını çözerek Birinci Dünya Savaşı öncesi ittifakların oluşumunda önemli bir adım oldu. 1913 31 Mart vakasının ardından Mahmut Şevket Paşa sadrazam oldu. Osmanlı İmparatorluğu'nda yaşanan bu olay 2. Meşrutiyet döneminin önemli gelişmelerinden biridir. 1952 Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Harry Truman çelik fabrikalarını kamulaştırdı. Kore Savaşı sırasında yaşanan bu olay işçi grevlerini önlemek amacıyla gerçekleştirilmiştir. 1953 Kenya Bağımsızlık Hareketi'nin önderi Jomo Kenyatta, Mau Mau ayaklanması gerekçe gösterilerek İngiliz sömürge yönetimince tutuklandı. 1956 Seyhan Barajı hizmete açıldı. 1960 İstanbul'a 10 saat durmaksızın çamur yağdı. 1968 Orta Doğu Teknik Üniversitesi'nde öğrenciler rektörlük binasını işgal etti. 1990 Dünya Romanlar Günü 8 Nisan tarihinden itibaren kutlanmaya başlandı. Ülkemizde ise Roman vatandaşların sorunlarının çözümüne hız verilmesi ve Roman kültürünün korunarak yaşatılması amacıyla 8 Nisan tarihinin Dünya Romanlar Günü olarak kutlanması kararı alınmıştır. 2005 Britanya Prensi Charles ile Camilla Parker Bowles evlendi. Uzun yıllardır birlikte olan çift Windsor'daki bir törenle evliliklerini resmileştirdi.